Bir güneş misali ısıtacağız kalbini.
Bolu'da iki lise öğretmeni otuz ilde belirlenen anne veya babası olmayan ilköğretim kademesindeki öğrencilere yalnız olmadıklarını hissettirerek hayallerini gerçekleştirmek amacıyla Bir Güneş Misali Isıtacağız Kalbini projesini hayata geçirdi. Yeni Çağ Yaşar Çelik Çok Programlı Anadolu Lisesi öğretmenleri İlknur Pınarcı ve Celile Öztoprak, anne veya babası hayatta olmayan ya da ebeveynleri boşanan dezavantajlı ilk ve ortaokul öğrencilerinin eğitim hayatındaki başarı oranını artırmak ve sosyal hayata uyumlarını kolaylaştırmak amacıyla proje hazırladı.
E, İlköğretim kademesindeki dezavantajlı çocuklarımıza bu noktada ulaşmak istedik.
Uluslararası alanda okulların projelerini paylaştığı ve yardımlaştığı eTwinning platformu üzerinden hayata geçirilen proje kapsamında Türkiye'nin çeşitli illerindeki okullarla iletişime geçen Pınarcı ile Öztoprak dezavantajlı öğrencilere ulaştı. Ülke genelinde projeye ortak olan otuz ildeki elli öğretmenin çabasıyla yirmi beş ilk ve ortaokulda dezavantajlı öğrenciler belirlendi.
Birlikte hayallere mektup yazıp masal diyarlarına yolculuk yapacağız.
Projeye destek veren on sekiz lisede ise dezavantajlı kardeşlerine destek olmak isteyen öğrencilerden oluşan sevgi ekipleri kuruldu. Sevgi ekipleri sekiz rehber öğretmen ve projeye ortak olan okullardaki öğretmenlerle ilk ve orta öğretim kademesindeki öğrencilerin kalplerine dokunabilmek için çeşitli etkinlikler yapacak.
Hayallerinizi gerçekleştirmeye çalışacağız.
Matematik öğretmeni İlknur Pınarcı yaptığı açıklamada eğitimde akademik veya kişisel gelişim noktasında problem yaşayan çocuklar incelendiğinde arka planda ailevi nedenlerin olduğunun görüldüğünü söyledi.
Eğitimde akademik veya kişisel gelişim noktasında problem yaşayan çocuklarımızı incelediğimiz zaman arka planda ailevi nedenler olduğunu görüyoruz. Bununla beraber ailevi nedenlere baktığımızda da en e, temelinde anne babanın varlığı, yokluğu ya da yarım kalmışlığı söz konusu. Bu sebeple bizler de ilk Türkiye'nin her yanından e, ilköğretim kademesindeki dezavantajlı çocuklarımıza bu noktada ulaşmak istedik. Ve bu çocukların e, projeye dahil olarak dahil ederek onların hayal dünyasında birçok noktada gelişim sağlamayı, e, bu noktada ilköğretim kademesi ile lise kademesini birbirine entegre edecek bir projeyi tasarladık aynı zamanda.
Pınarcı, otuz farklı şehirden elli öğretmenle Almanya'da bulunan bir Türk okulunun da ortak olduğu proje kapsamında kırk üç farklı okuldan iki yüz beş öğrenciyi bir araya getireceklerini dile getirdi.
otuz farklı şehirden elli öğretmenimiz bizlere eşlik ettiler. Şu an projemizde gerçekten otuz farklı şehrimiz, aynı zamanda kırk üç farklı okulumuz ve elli öğretmenimiz. Toplamda da iki yüz beş öğrencimiz ile projemiz başlamıştır.
İngilizce öğretmeni Celile Öztoprak da lise öğrencilerinin kendilerine büyük destek verdiğini belirtti.
Biz bu fikri öğrencilere, öğrencilerimize anlattığımızda çok sevindiler. Onlar da dediler bu çocuklara, ihtiyacı olan çocuklara bir nebze dokunabilirsek bizlere ne mutlu. Çok heyecanlılar şu an. Ve diğer projedeki sevgi ekiplerindeki çocuklarımız da çok heyecanlılar. Toplam kırk üç okulumuz var. on sekiz tane lise, İlkokul ve ortaokulumuz tabii dezavantajlı bölümde.
Bir güneş misali ısıtacağız kalbini.